İneklerde meme ödemi nedir, neden olur, ne yapmalı? Birinci meme ödemi nedir? İneklerde doğumdan önce ya da sonra memede sıvı birikmesiyle oluşan şişlik ve sertliktir. Genelde buzağılama zamanı ortaya çıkar. Yani doğum yaklaşınca memede balon gibi bir şişlik fark ediyorsan, büyük ihtimalle meme ödemidir. İkinci neden olur? Hormonlar işi karıştırıyor. Doğum öncesi östrojen ve progesteron artınca vücut sıvı tutmaya başlar. Kan ve lenf dolaşımı yavaşlarsa bu sıvı memede birikir. Doğum öncesi fazla enerji veren yemler ve aşırı tuzlu besleme işleri daha da kötüleştirir. Sütçü ırklar bu duruma daha yatkındır. Üçüncü belirtileri nelerdir? Memede gözle görülür bir şişlik ve sertlik var. Elini koyunca da sıcak ve gergin hissedersin. İnek yürümekte zorlanır. Özellikle arka bacaklarını açarak yürürse dikkat. Sağım zorlaşır, süt verimi de gözle görülür şekilde düşer. Dördüncü ne yapmalı? Hafifse, çözüm basit, sık sık sağım yap. Ne kadar boşaltırsan o kadar rahatlar. Yem rasyonunu kontrol et. Tuzlu yemleri azalt. Lifli ve dengeli beslemeye geç. Soğuk su ile masaj yap. Yukarıdan aşağı doğru. Nazik ama etkili bir masaj lenf dolaşımını hızlandırır. Durum ciddiyse, vakit kaybetmeden veteriner hekime başvur. Gerekirse ödemi çözmek için ilaç kullanılır. Unutma, erken müdahale edersen hem ineğin rahatlar, hem de mastitis gibi daha büyük dertlerin önüne geçersin. İnek mutlu, sen mutlu.